Evet. O bu kalın balık. Vallahi kıpırdatmıyor. Vallahi nefes aldırmıyor. Ne koyuyor be. Evet değerli dostlar, bir İstanbul sabahından hepinize selamlar, sevgiler. 14.02.2025 günlerden Cuma. Boğaz'a gidiyoruz jig yapmaya. Hava çok güzel. Mustafa Kaptan'la beraber teknede jig avı yapacağız. Hedef balığımız çinekop, sarı kanat, lüfer, varsa palamut olacak. Bu arada bize vermiş olduğunuz destek, yorum ve beğeniler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. İyi seyirler. Evet değerli dostlar, şimdi çinekop ve sarı kanat tutmak için Mustafa abimiz şu anda ekranda yazdırdı. Sardalya almak için takım yaptık. Sarı kanata lüfere bakacağız inşallah. Hadi bakalım. Bugün hava da süper gerçekten ya. Şu anda Paşa Limanı tarafındayız. İlk önce canlı yeme bakacağız. Canlı yemde balık varsa demek ki jigde de vardır. Jige de bakacağız sonra. Şimdi Mustafa abimiz takımı indiriyor. Adam usta balıkçı ya. Evet. Ekranını da göstereyim size. Ufak bir küme gözüküyordu az önce. Bakalım. Bak evet. Şurada küme. 200 gram kurşun atıyor Mustafa abim. 30 tane köstek var. Şu anda alttan yokluyor. Evet. İstanbul Boğazı bugün böyle. Evet değerli dostlar, şu anda Üsküdar'dayız. Kız Kulesi'nin karşısındayız. Yem tutmaya çalışıyoruz. Sardalya. Sardalyayı tuttuktan sonra Mustafa Kaptan'la beraber inşallah canlıya bakacağız. Evet, sardalyalar geliyor. Boylar güzel Mustafa abi. Evet, şu anda herkes çapara atıyor. Sardalya tutuyor. Canlıya gezmek için yani. Sarı kanat lüfere dolaşmak için bütün herkes emek veriyor. Hava muhteşem güzel. İnşallah balık da güzel olur. Güzel bir içerik üretiriz. Evet, Mustafa abi şu anda böyle devir daim yapıyor. Bunu topluyor. Ters tarafını tekrar denize salıyor. Maşallah Mustafa abi, maşallah. İğne iğne. Evet, şu an jike vurmuyor. Canlı yeme vuruyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Aldım be, aldım be. Çok iyi basıyor. <laughs> Oo, fena. Fena basıyor abi. Ay maşallah. Balıkların boyları çok iyi. Hadi bakalım. Ait olduğun yere git. Evet değerli arkadaşlar, aldım.
Oh.
İndir bindir, indir bindir.
Oh, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mustafa abi güzel bir balık aldım.
Aferin lan Faruk, aferin lan, öğreneceğim bu işi.
<laughs>
Öğreneceğim lan bu işi Faruk.
Evet değerli dostlar, yemi yavaş indiriyoruz. Mustafa abim çünkü öyle diyor. Daha verimli av yapmak için. Bedene karışmasın diye. Şu an dibi buldum. Evet aldım. Ah. Aldım. Çok iyi vuruyor. Direkt yemi kaptı. Ay maşallah. Çok güzel boylar. Çok güzel boylar be. Mustafa abim beni de çek diyordu, almış.
Ey maşallah.
Vallahi balık boyları çok güzel. Akıyor bugün be. Akıyor be. Atıyoruz, çek.
Gördün mü Faruk?
Hiç hiç hiç. Dediğin gibi 5 santim yukarı çıkıyorum. Balığı kapıyorum. Evet şu an dibi buldum. Evet aldım. Atar atmaz aldım. Atar atmaz.
Atar atmaz aldı. Helal sana be Faruk.
Vallahi ben de öğrendim bir şeyler Mustafa abi. Ben de öğrendim be. Evet değerli dostlar. Canlı yem vallahi kıpırdatmıyor. Balık boyları da çok iyi.
Faruk çıldırmış lan balık.
Vallahi çıldırmış Mustafa.
Atar atmaz. Lan zık zık.
Mustafa abi keşke biraz daha yem tutsaydık ya. <laughs> Hayır.
Ya varım gene gideceğiz oraya. Mecbur gideceğiz abi.
Bir sefer tutsaydık hiç uğraşmasaydık abi. Evet. Yemi indirdim. Evet. Atar atmaz vurdu. Aldım. Evet burada Veypak Yıldız Murat Ateş de var. Bak gitti.
Balığı kaçıracağım dur ya.
Evet arkadaşlar bugün JDM Balık'tan Murat Ateş ve değerli kardeşim Veypak Yıldız da burada. Onlar jig atıyor. Ben de jig atıyordum ama baktım jig ekmek yok. Canlıya devam. Evet. Oo bu kalın balık. Değerli arkadaşlar vallahi kalama açıyor balık. Oh sen de Mustafa abi. Boyu çok iyi ama ha. Abi yalnız balıklar çok kaba ya. Evet. Vurdu ve gol oldu. Canlıyla. Sardalya.
Var mı, bulabildin mi bari? Sardalya bulabildin mi bari?
Üsküdar dolu. Üsküdar bol. Üsküdar yıkılıyor. Evet değerli dostlar yemimi indirdim. Şimdi hafif kaldırdım. Evet güzel bir balık daha geldi. Evet livarımızı atıyoruz. Livarımız bayağı canlandı. Akıyor bugün maşallah, akıyor be. Evet vurdu ve gol oldu. Ahmet abi vurdu ve gol oldu. Bak bunları izle. Abi YouTube'da izle bunları bak. Yayındasın, kendini izle YouTube'da yani. Evet. YouTube. Faruk Bayramoglu Sevdamız Balık kanalında yayınlayacağım bunları. Jike niyet ettik ama kısmet böyleymiş. Evet. Vurdu ve gol oldu. Mustafa abi.
Ay maşallah. Ay maşallah. Güzel işçilik yaptın. Büyükler gidiyor ya.
Aynen.
Büyükler avantaj değil yani. En güzel orta boy.
Jiki miki bilmem ama hepsinin yeri ayrı.
Tabii tabii.
Bunun yeri başka şey.
Tabii tabii. Ya jig de oldu mu çok hızlı yapıyor. Yani jig de başarısız bir av değil. Olunca zevkli.
Jik kolay iş, kolay.
Kolay iş. Vallahi nefes aldırmıyor. Ne koyuyor be. Bayağı sert. Bayağı sert.
Yürü be Faruk be, maşallahım var be. Jikle mi tutuyorsun onları?
Oh. <laughs> Şu balığın güzelliğine bak Mustafa abi.
He? Jikle mi tutuyorsun?
Şuraya bak. Jig de ha. Canlı jig.
Canlı jik.
<laughs> Canını alıyorsun.
Bir tane sardalya biçiminde jik yaptırın belki daha iyi.
<laughs> Ne yaptın Kurti? Zayıfladı. Yok yok, balık yok. Balık değil bu. Boş boş. Yok balık yok abi. Kesti. Balık bayıldı direkt. Çok güzel vurdu be.
Adam tutuyor be.
Fazla geçme. 100 tane tuttuk.
Canlı jikle tutuyor, canlı jik.
Kurti deneyim kazanıyorum, deneyim. Hani yem bitiriyordu kaptan.
Abi yoruldum bir de yeter abi.
Yoruldun sen. Köfte oldun.
Abi çok sallanıyoruz ya. Sen abi gene yoğurdun.
Ben kötüydüm biliyor musun? Üsküdar'a gittiğimizde kötüydüm, sonra düzeldim.
Ha.
Tabii şu an alıştım. Sabaha kadar buradayız. <laughs>
Yok abi ben hem tekneyi kumanda et hem yoruyor beni, yoruyor yani.
Tabii tabii. Tabii tabii, yormaz mı abi? Allah bereket versin. Evet değerli arkadaşlar. Bugün balık akıyor be, akıyor be. Balığı yıktık bugün be. Mustafa abimle beraber. Allah'ım Mustafa abi bu ne? Livarda ayrı, burada ayrı. Allah bereket versin abi. Bayağı güzel çalışmışız Mustafa abi.